Audio Jungle.
Herkese merhabalar. Winex Markets araştırma ekibinden Hakan Demir ben. Günlük piyasa analizi ve yorumlarıyla tekrardan birlikteyiz. Bugün günlerden on yedi Mart Pazartesi günü yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Güzel bir hafta, önemli bir hafta. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Umarım da güzel kazançlı bir hafta olur. Tıpkı geçtiğimiz hafta gibi. Hemen dönelim ekonomik takvimimize, sonra haberlerden biraz bahsedeceğiz. En sonunda grafiklere bakacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Çin'den büyüme verisi geldi. Ee, yani sanayi üretimi vesaire bu tarz e, gidişatı gösteren, önemli ekonomik gidişatı gösteren veriler geldi. Sanayi üretiminin yüzde beş nokta dokuz arttığını görüyoruz. Bu Çin tarafında toparlanmanın sinyali olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde bugün Amerika'dan perakende satışlar verisi gelecek. Bu düz mantık, hemen çok kısa bahsedeyim. Zaten biliyorsunuz ki iki tip satış vardır. Bir perakende, bir toptan. Bizler yani vatandaşlar perakende satış tarafını temsil ederiz. Bizler perakende alışveriş yaparız. Ee, Amerika'da da aynı şekilde Amerikan insanının, vatandaşının ne kadar perakende satışlar yaptığını, ne kadar perakende alışverişler yaptığını gösteren bir veri. Mantık şudur: perakende satışlar artıyorsa demek ki insanlar daha fazla para harcamaya devam ediyor. Ee, ekonomik canlılık devam ediyor demektir. Ee, enflasyonist baskı oluşturur bu durum. Dolayısıyla Fed'in daha yüksek faizlerde kalmasına sebep olur. Dolar endeksi için pozitiftir perakende satışların artması özet olarak. Tam tersi ise düşmesi de dolar endeksi için negatif olacaktır. Bugün üç yıldızlı verileri perakende satışlar verisi Amerika'dan gelecek olan. Yarına baktığımızda Ee, yarın inşaat verileri var. Konut inşaatlarındaki durumlar var. Sanayi üretimi var Amerika'dan gelecek. Ee, Atlanta Fed'in büyüme beklentisi var. Avrupa tarafında Z E W ekonomik hissiyatı var. Ee, ama asıl bu haftanın önemli günü e, çarşambadan çarşamba günü. Çarşamba günü hatta Japonya'dan faiz kararıyla ilk, günün ilk saatlerinde başlıyoruz. Sonrasında Avrupa'dan enflasyon verisi geliyor çarşamba günü. En sonunda en önemli olan F E D faiz kararını açıklayacak. Ee, çarşamba günü bu taraf bizim için çok kritik olacak çarşamba günü. Ha, F E D büyük ihtimal faizleri sabit bırakacak ama neden çok kritik olacak? Sonraki süreç için vereceği sinyaller çok kritik olacak. Ee, geçen hafta gelen enflasyon verileri sonrasında Fed'in faiz indirimi ihtimalleri kuvvetlenmişti bildiğiniz üzere. Ee, bunu da söyleyelim. Ç-, zaten buraya ayrıca yoğun bir şekilde bilgisini vereceğiz. Sonraki günlerde salı ve çarşamba günleri, özellikle çarşamba günü F E D için hazırlıklarımızı yapacağız. Perşembe günü ise İngiltere'den e, önemli veriler var. Hem işsizlik oranı var, ondan önemlisi faiz kararı var. İngiltere Merkez Bankası da Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Yine işsizlik haklarına ayarlama başvuruları, mevcut konut satışları verileri var Amerika'dan. Cuma günü ise birazcık daha sakin bir gün olacak. Bizleri bekliyor olacak ekonomik takvim olarak. Bunun haricinde e, Çin'den teşvik gündemi var. Onu da bahsedeyim. Biliyorsunuz ki burada şimdi biraz önce gösterdik, sanayi üretiminin arttığını, ılımlı bir toparlanma olduğundan bahsettik Çin ekonomisinde. Ayrıca Cuma günü e, Çin tarafı e, bugün için, yani pazartesi günü için yeni bir teşvik paketi açıklayacağını söyledi. Bu da önemliydi. Bunun haricinde A B D Hazine Bakanı Bessent konuştu. O da piyasalardaki son satış dalgasından endişe duymadığını, sağlıklı olduğunu söyledi. Endeksler için, borsalardan bahsediyorum. Ee, ve hatta şunu da söyledi. Yani dedi ki ben otuz beş yıldır bu işin içindeyim. Ee, bana güvenin dedi. Bu dedi sağlıklı bir şey, bu düşüş. Ee, bir düzeltmeyi sağlıklı olarak yorumluyorum dedi. Ve yani ilerisi için endekslerde bir alım fırsatı olduğuna dair sinyaller verdi A B D Hazine Bakanı Bessent. Yani aslında endeksler için iyi gelişmeler var. Birisi işte bu Bessent'ın açıklaması, ikincisi Çin tarafının teşvikleri. Bunlar endeksler için pozitiflik yaratabilecek gelişmeler. Endeks için sadece e, kötü diyebileceğimiz şey şu. E, hafta sonu Trump'ın e, sosyal medyadan duyurup işte Yemen'i vurma emri verdiğini söylemesi ve Yemen'i ve Husileri, aynı zamanda Husileri biliyorsunuz ki İran destekliyor. İran'ın desteklediği e, kuruluşa, Husi'ye Amerika ciddi bir hava saldırısı gerçekleştirdi. Kızıldeniz'de yine tansiyon yükseliyor. Aynı zamanda İsrail de vurdu Yemen'i. Ee, buradaki Kızıldeniz'deki krizin artması petrol tarafına yarayabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Grafiklerimize dönelim. Grafiklerde zaten tek tek değineceğiz bunlara. Şimdi dolar endeksi yine yüz dört seviyesinin altında. Dolar için hedefimiz yüz iki nokta beş seviyesine kadar çekilmesini beklediğimizi biliyorsunuz. Yani dolar endeksi yükseldiğinde e, bilin ki dolar karşıtı ürünlerde alım fırsatı doğuracaktır. Bu yüzden yani buradaki e, dolar endeksinin şu anda yüz dört seviyelerine gelmesinin sebebi de Euro'nun bir miktar zayıflaması olmuştu geçtiğimiz haftaki gelişmelerden dolayı biliyorsunuz. E, dolar endeksi bu yüzden yüz dört seviyesine yakın ama e, çok çok hani bir yükseliş beklemiyoruz. Daha fazla beklediğimiz taraf düşüş yönünde olması. Bu sefer Euro dolar paritesine bakacak olursak Euro dolar paritesi de e, beklediğimiz gerçekleşirse ilk hedef bir sıfır dokuz kırk olacaktır. Burayı hedef olarak belirleyip pozisyon alınabilir veya destek seviyelerinden yani bir sıfır sekiz ellilerden daha güzel alım fırsatları da doğuracaktır bu taraf. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar bir otuza kadar yaklaştıktan sonra o da dolar endeksinin bir miktar güçlenmesiyle bir yirmi dokuza kadar geldi. Şimdi bir yirmi dokuz kırkta tekrardan burada da hedef bir yirmi dokuz yetmiş, bir yirmi dokuz seksen seviyeleri hedef olacaktır. Yani bugün böyle inanılmaz hareketler olur mu? Birazcık zor. Hani herhangi bir haber gelmez ise, bir gelişme olmaz ise. Ancak ee, düşüşlerde alım yönünde kalmak Euro dolar ve sterlin dolar paritesinde biraz daha mantıklı duruyor, belirtelim. Altına bakalım. Altın cuma günü bir tarih, tarihi ana şahitlik ettik. Ons altın üç bin seviyesi, uzun zamandır bizim de hedef olarak verdiğimiz üç bin seviyesinin, burada çizgisini çektiğimiz üç bin seviyesine ulaşmış oldu. on dört Mart iki bin yirmi beş ons altın için e, tarihi günlerden biri oldu. E, bundan önce de tabii ki rekor kırdığı günler oluyor ama böyle psikolojik e, rakamlar önemli oluyor. üç bin doları ilk defa iki bin yirmi beş Mart ayında görmüş oldu ons altın. iki bin seviyesini de yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi yılında görmüştü. Şöyle bir aylık olarak bakalım. Evet, burada iki bini görmüş. iki bin yirmi senesinde e, gördüğünüz gibi ilk defa iki bin seviyesini görmüştü. Aradan beş sene geçtikten sonra beş sene sonrasında da iki binden üç bin dolar seviyesine yükselmiş oldu ons altın. Mükemmel bir performans.
E, mükemmel bir yükseliş. Bizi de en çok kazandıran, e, özellikle geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki enflasyon verileri hem üretici hem tüketici tarafında düşük geldikten sonra aynı zamanda ticaret savaşlarının baskısıyla birlikte ons altın geçtiğimiz hafta şov yaptı diyebiliriz. Bizleri de en çok mutlu eden ürün oldu. U B S altınla ilgili yeni bir tahmin, e, paylaştı. Şunu pardon kaydırmayalım. U B S'in paylaştığı tahminde şuydu. E, dedi ki U B S, şu iki bin dokuz yüz kırktaydı, çizgimizi bir düzeltelim öncelikle. İlk, e, U B S şunu söyledi. Dedi ki üç bin iki yüz dolar yeni hedef ons altın için söyledi ki bizce de olabilecek bir hedef. Geri çekilmeler yine alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Hep şunu söyledik, iki bin dokuz yüz kırkı kırdığı an üç bine doğru yolculuk başlar dedik. iki bin dokuz yüz kırkı kırıp çok hızlı bir şekilde de üç bin dolara gitti. üç bin beş dolarlara kadar çıktı. Sonrasında bir gevşeme var ama yükseliş devam edecektir. Burada iki bin dokuz yüz seksen seviyesi, şuraya bir çizgi daha çekelim. İlk destek seviyesi olacaktır. Buraya çizgimizi çekelim. Burada bakın defalarca test ettiği seviye iki bin dokuz yüz seksen seviyesinde, e, bir desteğimiz olacaktır. iki bin dokuz yüz seksen seviyesine yakın alımlar değerlendirilebilir ve, e, üç bin yirmi kısa hedef olacaktır. Oraya da bir çizgimizi çekelim. Yine duralım. Asıl hedefimiz üç bini zaten elde ettikten sonra üç bin yirmi diğer hedefimiz olacak. Çizgilerimizi çekelim ki söz uçar yazı kalır mantığıyla ne söylediğimizi unutmamış olalım. üç bin yirmi seviyesi hedefimiz olacak. iki bin dokuz yüz seksen seviyelerinden alım fırsatı verir. Ve, e, üç bin yirmi dolar seviyesi de hedef olur. İlk kar al üç binde de değerlendirebilirsiniz yine. Ama üç bini bu sefer kırdıktan tutunduktan sonra üç bin yirmiye de hızlı bir yükseliş gelecektir. Onu da, e, ayrıca belirtelim. Özellikle bu Yemen'deki olaylar, Husilerle olan, e, gerçekleşen olaylar altın tarafını etkiler, gümüşü etkiler, petrolü çok fazla etkiler. Kızıldeniz'de, e, oluşabilecek bir sıkıntı petrol ticaretini doğrudan etkileyeceği için petrol tarafına, hatta birazdan grafiklerde inceleyeceğiz. Petrol tarafında bu, e, ciddi bir primlenmeye sebep olabilir. Yukarı yönlü ki biz biliyorsunuz petrol tarafında yetmiş ve altmış beş dolar arasında sıkışmasını bekliyoruz diyorduk. Ama böyle bir gelişme olursa o beklenti iptal olur ve tekrardan petrol tarafı yukarı yönlü hareket yaşar. Altın ve gümüşte ama geri çekilmeler, alım fırsatı hem ticaret savaşları hem jeopolitik riskler hem işte Fed'in faiz indirimi ihtimallerinin artması, her şey altın ve gümüş için pozitif duruyor.
Gümüş tarafında ise otuz üç ellide desteğimiz var. otuz üç ellide, e, pozisyon değerlendirilebilir alım yönlü. Burada otuz dört seviyesi de ilk hedef olacaktır. Bizim burada da ana hedefimiz otuz beş biliyorsunuz. otuz beş seviyesini ben görmesini bekliyorum ve gümüş tarafını altından daha çok önerdiğimi de hepiniz yakından artık biliyorsunuz. Ve gümüş tarafı hem daha düşük teminatlı olması hem de daha yüksek yüzdelikte yükseliş potansiyeli taşımasından dolayı e, burada detaylıca anlattık. İşte sanayide kullanımından da anlat, bahsettik. Güneş panellerinde özellikle çok ciddi anlamda gümüş kullanıldığından, üretiminin e, azaldığını son on yıl içinde, tü-, tüketiminin ise talebinin ise son on yılda yüzde elli arttığından bahsettik. Yani bu ürün e, yükseliş potansiyeli taşıyan çok sağlam ürünlerden birisi gümüş tarafı. Burayı es geçmeyin. Petrole bakalım. Petrol bakın bugün hatta gapli bir açılış yaptı yukarı yönlü. Gapli açılışının sebebi işte bu bahsettiğim e, Husilerin Yemen'in vurulması. Amerika'nın Yemen'e saldırı başlatmış olması petrol tarafını doğrudan etkileyecek en önemli gelişme şu anda. Bu taraftaki gelişmeler eğer kızışırsa, orada e, risk artar ise ilk hedef yetmiş üç yetmiş seviyeleri, bakın yüksek bir hedef veriyorum. Yani üç dolarlık bir yükseliş beklenebilir hızlı olarak. Ama e, tansiyon yumuşarsa, ki tansiyon çok kolay yumuşayacak diye de beklemiyorum. Ama mesela bugün sakin geçebilir, yarın sakin geçebilir. Ertesi gün tekrardan tansiyon artabilir. Çünkü belli ki Trump bu tarafta bir e, tansiyon istiyor. Bu tarafı bir e, İran'a karşı bir şeyler yapmak istiyor. Zaten petrol tarafına da yaptırımları var İran'a karşı Amerika'nın arttırdığı yaptırımlar var. Dolayısıyla petrol için e, normalde dediğimiz işte şu bantta kalacak. Şöyle hep çizdik, şurada bekliyoruz dedik. Bu bantta geniş bir bant, beş dolarlık hareket alanı dedik. Yükselişler satış fırsatıdır dedik ve bundan çok güzel de para kazandık. Artık bu stratejiyi şu anlık değiştiriyoruz. Ee, bu stratejiden çok güzel paralar kazandık. Ama artık gündem değişti. Gündem değiştiği için bu stratejiyi şu anda uygulamayın. Şu anda uygulayacağımız strateji Yemen'deki, Kızıldeniz'deki gelişmeler olacak. Dünya ticaretinin, petrol ticaretinin büyük bir kısmı bu tarafta gerçekleşiyor ve zamanında zaten bu Kızıldeniz'deki gemilere saldırdığı için Husiler petrol fiyatları çok ciddi anlamda sıçramıştı. Tekrardan böyle bir hamle gelirse Husi tarafından ee, dediğim gibi yükseliş ciddi anlamda petrol tarafında gelmiş olur. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq bugün biraz negatif, e, ancak Ben bugün biraz daha pozitifim Nasdaq tarafında geçtiğimiz haftadan bağımsız olarak. Hep şunu söyledik, on dokuz bin altı yüz elli seviyesi, hatta buraya da o çizgiyi de çekelim on dokuz bin altı yüz elli seviyesine. on dokuz bin altı yüz elli seviyesinin çok önemli olduğundan bahsettik. Bunun üstünde bir e, kapanış yaparak anca rahatlayacağından bahsettik. on dokuz bin altı yüz ellinin altı pi-, piyasa için biraz riskli oluyor dedik. Çünkü bakın burada da defalarca denediği, burada da yine denediği ama bir türlü burayı kıramadığı bir seviye on dokuz bin altı yüz elli. Ancak şunu söyleyeceğim. Çin tarafından gelecek teşvikler genel olarak küresel borsalar için iyi olacaktır. Bunun yanı sıra işte Hazine Bakanı Bessent'ın açıklamaları, e, yine, e, endeks için beni daha pozitif tutuyor bugün. Tabii ki bu Kızıldeniz'deki gelişmeler, e, can sıkıcı olabilir. O zaman ayrıca konuşuruz. Ama şu anlık, e, yani bir de A B D borsası çok fazla Kızıldeniz'deki gelişmeleri, e, çok ne bileyim derinden etkilemez, öyle söyleyelim. E, bu şekilde değerlendirirsek ve düşünürsek ilk hedef on dokuz bin dokuz yüz olacaktır. on dokuz bin dokuz yüz hedefine, e, ben daha sağlıklı bir şekilde güveniyorum bugün endeks tarafında, yani yükseliş tarafında kalmayı daha sağlıklı buluyorum. Tabii ki Trump yeni bir, e, ticaret savaşlarıyla ilgili yeni bir şey söyler vesaire, bunu bilemiyoruz. Öyle bir şey olursa zaten haberini veririz. Ama şu anki konjonktürde, e, yükselişin yükseliş tarafında olduğumu belirtmek isterim ve hedef olarak da on dokuz bin dokuz yüz ilk hedef olacaktır. DAX tarafına bakacak olursak, DAX tarafında da yirmi iki bin dokuz yüz önemli bir, e, destek. Burada çektiğimiz desteğimiz. yirmi iki bin dokuz yüz seviyesine yakın şu anda. Çin tarafından gelecek teşvikler DAX'ı da pozitif etkileyecektir. Burada da ilk hedef yirmi üç bin şurası, şurada de test etti. yirmi üç bin yetmiş seviyeleri, e, belirlenebilir. Yani bu seviyelerden alınıp yaklaşık yüz puanlık bir hedefle, e, hedef fiyat belirlenerek pozisyon değerlendirilebilir. Bir de yazılanlara bakıp yayını kapatalım. Herkese merhabalar tekrardan. Teşekkürler iyi dilekleriniz için. Abraham Bey, hocam altın cuma günü rekor seviyeye ulaştı. Gümüş tarafında altın oranla bir yükseliş olmuyor. Gümüş altından daha fazla yükseliyor. Bunu yayınlarda gösterdik zaten. Yüzdesel olarak baktığınızda gümüş altından çok daha fazla getirisi olan bir ürün. Ee, biraz önce de zaten detay bilgi verdim. Gümüş tarafında otuz beş dolar hedef. Ama tüm zamanların rekorunu gümüşte hemen bekliyor muyuz? Hayır. Gümüş çünkü kırk dolarları, elli dolarları görmüş bir ürün. Gümüşün, e, rekoru çok daha yüksek seviyede altına oranla baktığınız zaman, ama yüzdesel olarak bir yükseliş olarak baktığımızda gümüş zaten altından daha iyi bir performans gösteriyor. Altın cuma, e, üç bin dolar oldu diye, e, rekor kırdı diye böyle herkesin odağı altında, ama aslında yükselen, en çok yükselen ürün gümüş. Bunu da unutmayalım. Bunu da dedikten sonra yayını yavaş yavaş kapatalım. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.